Sayın Müftüm nasılsınız? Eyvallah, sağ olun.
Böyle şeyler oldu mu biz daha çok mutluyuz başkanım.
Merhaba gençler. Toka yapalım şöyle. Sen de genç sayılırsın ya. Evet, nasılsınız? Herkes Samsunlu mu burada? Van var, Çankırı var. Sen nerelisin?
Malatya.
Malatyalısın. Bizim bak şu abin de Malatyalı.
Değerli komşularımız, Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Can Aksoy şu anda aramıza katıldı.
Merhabalar. Merhaba. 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 Merhaba.
Huzurlarınızda Sayın Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf çekeceğim. Hadi gel. Heh. Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gel gel, ne yapıyorsun orada?
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Eğitimden sağlığa, altyapıdan güvenliğe kadar adeta kangrene dönüşmüş onlarca sorunla yüz yüze kaldık. Geride kalan altı aylık süre içerisinde bakanlıklarımız, valiliğimiz ve kaymakamlığımızla koordineli bir şekilde çalışarak Esenyurt'umuzun var olan sorunlarını kısa sürede çözmek için kolları sıvadık. Esenyurt'taki eğitim alanındaki sorunlarımız Sayın Cumhurbaşkanımızın çok güçlü desteğiyle hızla çözülme talimatı aldı. Bu noktada adeta onlarca okulumuz çalışmaya başladı, inşaatları bir kısmı bitti, bir kısmı devam ediyor. Başlayanlarla beraber onlarca okulumuz. Ağız Diş Hastanemiz iki bin on üç yılından beri yatırım programında yer tahsisi bekliyordu. Biz bunun Sağlık Bakanlığı'nın uygun gördüğü Mevlana Mahallesi'ndeki yerini tahsis ettik. Oraya yüz yataklı Esenyurt Ağız Diş Hastanesi bu yaz döneminde ihale edilerek inşaatına başlanacak. Yani iki bin on üç yılından beri bekleyen hadise çözüldü. İnşallah diş hastanemizi beklemek zorunda kalmayacağız. İnşallah yakın bir zamanda da Sağlık Bakanlığımız çalışmalarını devam ettiriyor. Yaklaşık iki bin yataklı devlet hastanesi, şehir hastanesini hayal ediyoruz, takip ediyoruz. seksen beş bin metre kapalı, kapalı alana sahip olan Esenyurt Adliyesi Gökevler'de e, uygun olan yirmi iki bin metrekarelik alanında Kristal Şehir'in hemen yan tarafındaki boşluk alana yapılacak. Eski Esenyurt Kaymakamlığı'nın olduğu bölgeye yine takriben yirmi bin metrekarelik belediye arsası da yine orası. yirmi bin metrekarelik bir yeni kaymakamlık binasıyla ve bağlı birimleriyle güzel bir yere geçmiş olacak. Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü'nü ve beş adet karakolu Esenyurt Belediyesi olarak biz üstlendik. İnşallah yakın bir zamanda da onların temellerini atacağız. Böylelikle biz on bir tane Karakol ve bir emniyet müdürlüğüyle on iki ayrı noktada ilçemizin polis sayısını arttırarak, karakol sayısını arttırarak ve mobese sayısını arttırarak güvenlik altyapısını hazır hale getirmiş olacağız. Geldiğimizde çok enteresan sahnelerle karşılaştık. En enteresanlarından biri de buydu. Burası kapalıydı. Bunun üstünde Kur'an kursu da kapalı. Bunun karşısında kafeterya da kapalı. Bunun kreşleri kapalı. Bunun yan tarafında aşevimizin bazı bölümleri büyütülebilir derecede söylenmişti. Şöyle bir baktık, aslında her şey var ama kapalı. Neden kapalı olduğunu bile unuttuğumuz yerler var Esenyurt'ta. Yani gidiyoruz, kapalı pazar yeri hiç açılmamış ama niye kapattığımızı kimse hatırlamıyor. Otopark problemi var ama üç beş tane kapalı otoparkı açmaya çalışıyoruz. Demek ki iletişimle, demek ki birbirimizi severek ama önce sayarak, saygıyla bir şekilde konuşarak her problemi çözebileceğimizi düşünüyoruz. Burada da öyle oldu. Sayın Müftümüz sağ olsun iyi bir devlet adamı. Tarafları uzlaştırdı. Burada yapılmış olan bir otoparkımızı açalım, vatandaşın, mahallelinin işi görülsün diye düşündük. Olur mu olmaz mı derken oldu. İlk haftasında abonelikler de doldu. Sonrasında yüreklendirdiler bizi. Bu olursa o zaman Kur'an kursu da açılır mı? Açılır. Oranın da tahsisini Diyanet İşlerimize devrettik. Sonra müftümüz dedi ki madem öyle aşağıdaki dört altı yaş Kur'an kurslarında su sızıntısı problemini çözün. Burası iki kere yapıldı, gene su sızdırdı. Onu yaptığımız zaman altındaki dört altı yaş Kur'an kurslarımızı Diyanetimiz anaokulu olarak açmış olacak. E, anaokulu problemi de çözülüyor. Otopark problemi çözülüyor. Kur'an kursunun hoca gönderdi zaten, alım listesi, öğrenci listeleri de onaylanmış. Öyle değil mi Sayın Müftüm? Biz de aşevinin, Yeşil Hanım dedi ki aşevinin çok güzel bir dekorasyonunu yapalım. Aşevinden faydalanan vatandaşlarımız lüks bir lokantaya gelmiş gibi olsunlar. Bütün aşevi dağıtım istasyonlarımızı en iyi restoran kıvamına getireceğiz. Devamında karşıdaki parka gittiğimizde parkı birazcık çimlerinin az olduğunu gördük. Buna çözüm üretelim dedik. Bodur bitkilerle donatalım dedik. Orada muhtarımız dedi ki ya bizim kütüphanemiz yok. Kütüphane eksikliğimiz var. Müftümüzle de tam anlaşmaya çalışıyorduk, buraya bir kütüphane sığdırabilir miyiz diye. Esenyurt'ta Kültür Bakanlığı'nın kütüphanesi yoktu. Buraya Kültür Bakanlığı'nın kütüphanesini açacağız. Biz bakanlığımıza görevli desteği vererek saatlerini çocuklarımızın etüt saatlerine uygun hale getireceğiz. Tadilatı, tamiratı üstüne, üstümüze düşen ne varsa güvenliğini sağlayacağız. Spor salonunun ikiye bölünüp kadın erkeklerin aynı anda farklı girişlerden kullanımı gün sınırlamasını kaldırır dediler. Projesini hazırladık. Notlarımda da bir okul yeri ihtiyacınız var.
İlkokulda yeni bina, ek bina yapıyoruz ama onu yaptığımız anda bile gene yeterli olmayacağını biliyoruz. Bunun için imar planlarında ortaokul yeri gözüken aşağı tarafta tekrar bir arsamız var. Muhtar bize göstermişti. Fakat orası özel şahıs tapusunda. Orayı da inşallah kamulaştırarak Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsis edeceğiz. Tabii bunlar, bu anlattıklarımız devletimizin, hükümetimizin, milletimizin gücüyle yapılanlar. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere kabine üyelerimizin tam desteği Esenyurt'ta. Biz bunu ziyadesiyle hissediyoruz. Akçaburgaz bizim mahallelerin alfabetik listesinde birinciydi ismi nedeniyle, baş harfinden dolayı. Biz de ilk buraya geldik, çok sevdik. Muhtarımız güler yüzlü, vatandaşlarımız bizim yanımızda. İnşallah bu yaz sonunda Akçaburgaz'ın tüm bu konuştuğumuz problemlerini çözeceğiz. Belki kamulaştırma yazı geçebilir. Bu kanuni bir süreç alıyor. Ama iki bin yirmi beş yılında bu dediğimiz tüm hepsini yapacağız. iki bin yirmi altıda yüzümüzün akıyla da buraya gelip sizlerle diğer eksiklikleri konuşacağız. Bu rüzgarlı ve güneşli günde beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan çok güzel gözüküyorsunuz. Sağ olun, var olun.